Hasta geldi, çeşitli tetkikler yapılıyor ve bir tanı süreci ile karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve sonrasında da bir tanı konuluyor. Şimdi burada tabii belki insanlar arasında da şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Aman yanında işte kanser ya da böyle kelimeler kullanmayalım, işte leke var diyelim, bir kitle var diyelim ya da böyle hafifletici şeylerin daha iyi olabileceğini söylüyorlar. Siz hastalarınıza tanı koyduktan sonra bu tanıyı hastalarınızla paylaşıyor musunuz? E, aileleriyle paylaşıyor musunuz? Yoksa e, bu tarz daha hafif kelimeler kullanmak daha mı faydalı oluyor?
Yani aslında o konu çok önemli bir konu. Biz kendi meslektaşlarımızla da e, bu konuda e, zaman zaman farklı görüşlere sahip olabiliyoruz. Ama ben kişisel olarak e, tanı almış hastaya tanısının net bir şekilde söylenmesinden yanayım. Hem kendisine hem yakınlarına. Yani sende leke var, sende yara var ya da işte sende kitle var. Onun tedavisini yapacağız yerine bir tümör ya da kanser var. Bunun tedavisini şöyle yapmak gerekiyor şeklinde hastaya baştan bunu anlatmak bence en doğru olanı. Bu hem hasta hekim arasındaki güveni arttırıyor, hem hastaya karşı dürüst davranmış oluyorsunuz, hem hasta yakınlarına da bu bilgiyi vermiş oluyorsunuz. Böylelikle hasta yakınlarının e, hastaya olan desteğini de, hastanın motivasyonunu da, tedavi konusundaki motivasyonunu da arttırmış oluyorsunuz. Aynı zamanda e, hastaya bunu net bir şekilde söylemeniz gerekiyor ki hasta ileride alabileceği olası tedaviler, yani bir kemoterapi, immünoterapi, ışın tedavisi, atom tedavisi gibi alacağı tedavilere de hazır olabilsin. Yani hasta bu tanıyı aldıktan sonra sadece ameliyatla bu işin e, bitmeyeceğini biliyoruz. Yani ya da hastalık ileride nüksedeceği zaman hastanın bunu e, bilmesi, eğer hasta bilinçliyse tabii, yani bunu mutlaka hastayla paylaşmak, hastaya karşı dürüst davranmak benim kişisel kanaatim bu.
Yani şimdi tabii ruhsal olarak da hastanın ve çevresinin kendisini hazırlamasına da imkan tanıyor doğru tanıyı paylaşmak. Çünkü şöyledir, eğer hastadan bir şeyi gizlediğiniz zaman siz ne kadar gizli olursanız olun o evin içerisindeki atmosfer bir şekilde hastaya yansır. Bu da hastanın olumsuz, daha felaket senaryoları oluşturmasına, umutsuzluğa girmesine, çok ölümcül bir hastalığa yakalandım algısının oluşmasına ve o kanser damgalanmasına olanak da tanıyan bir şey.
Muhakkak tabii.
Çünkü etrafta bir şeyler dönüyor, bir şeyler gizleniyor.
Evet.
Bu kişinin kendi güvenini de, tedavi olan inancını da sarsabilir.
Evet, muhakkak. Hasta yakınlarından aslında çoğunlukla talep bize hasta yakınlarından geliyor.
Örneğin benim annem çok hassas ya da benim dedem çok hassas. Bu lafı duyarsa bu işte hayat hayatı hayattan uzaklaşır ya da yıkılır ya da çok üzülür, işte kendini bırakır gibi e, endişelerle hasta yakınları aslında hastaya söylenmesini istemiyorlar. Ama ben yine e, tekrar tekrar hastayla bunun dürüst bir şekilde paylaşılmasından yanayım. Hastayla ayrıntılı konuşup dürüstçe ikna ederek açıkça hastayla hastanın tümörü ya da kanseri olduğunu söylenmesinin, tedavi olanaklarının tabii ki birlikte yürütülmesinden yanayım.
Tedavi imkanlarının ne olduğunu paylaşın. Genel tıbbi de bir tutum aslında. Diğer e, branşlar için de bu e, geçerli. Mesela bizde de benzer e, damgalanmalar, şizofreni gibi hastalıklarda olabiliyor ya da intihar girişimi gibi durumlarda olabiliyor. Aman hocam intiharı konuşmayın ya da intiharı sormayın. Biz sormaya çekiniyoruz. Sanki bu tarz şeyler üzerine konuşulduğunda kişileri daha olumsuz bir ruh haline sokacakmış gibi bir algı oluşuyor. Bizim hastalıklarımızda da bu tarz stigmatizasyonlar, damgalanmalar söz konusu. Benzer şeyleri biz de yaşıyoruz. Hastayla paylaşılsın mı, paylaşılmasın mı? Hastayla paylaşmak aslında bir anlamda kişinin o hastalığı kabullenmesine de olanak tanıyan bir şey.
Muhakkak tabii.